Evet arkadaşlar, Bosch'un Ultimate 7 bir tane elektrikli süpürgesini aldık. Şarjlı süpürgesini. Şimdi kutusunu açıyoruz. Evet, kutumuzu açıyoruz. Hangi renk olduğuna bakalım. Evet, kutudan ilk başta böyle kağıtlar çıkıyor. Garanti belgesi. 10 yıl motor garantisi varmış. Aldığımız yerde öyle söyledi. Böyle barkodlu kağıtlar. Kullanma kılavuzu. Yine Lion yazan batarya ile ilgili bir bilgisi var. Böyle bir parça çıkıyor. Sanırım bu koltuk araları falan için. Bu bahsettiğine göre satıcı arkadaşın şey için, araba temizlemek için uzatma hortumu. Güzel, kaliteli bir şeye benziyor. Bunu da bir kenara koyalım. Bu yine ucu fırçalı bir başlık. Bu yine güzel bir kanepeleri falan süpürmek için bir başlık. Bu da yine kanepeler için bir başlık. Bu da yine güzel bir fırçalı başlık. Burada şarj aleti var. Burada yine uzun bir esnek bir başlığı var. Çok başlığı var. Ondan sonra burada metal borusu var. Böyle. Bu şekilde katlanabiliyor. Güzel bir başlık. Demiri. Burada şarj standı, asma standı var.
Buna bakacağız. Burada işte önemli olan bu. Süpürücü başlık. Burada aydınlatmalar var. Hareketli. Burada bataryası var. 3 voltluk, 3 amperlik bir tane batarya, 18 watt. Burada da makinenin kendisi var. Bir tane ilk çalıştıralım. Tabi bataryayı takmadık. Şarjı şu an boşta. Bu kadar. Alacak arkadaşlara hayırlı olsun.